Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım faydam vardır. Umarım bu videoyu daha önce vermemişimdir. Kendi e, videolarımın içinde görmedim. Umarım yoktur. Ben de bunu çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sizlerle beraber paylaşmak istedim. Çalışmamızın ismi ne yazıyor orada? Gelmezsen gelme. Güzel bir çalışmaydı. Biraz becerdim. Umarım sizlere faydam oluyordur. Yani şunu kaydından bir çıkalım. Kanalıma yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Epey bir zamandır orgla aramız uzaktı. Şimdi orgumuzun başına geçtik. İstek çalışmalarınızı yorumları kısmından bakıp tek tek yerine getirmeye çalışacağım. Yapabildiğim kadar yapıp paylaşmaya çalışacağım. Şimdi şunu bir çalalım. Nasıl çaldık burada? Bakın biraz e, burada karıştı. Oldukça zor. Ben bile yani çalmakta güçlük çektim bunu. Ama size çıkarabildiğim kadar göstermeye çalıştım. Nasıl gittik bunu?
Gözüküyor mu? Oradan gözüküyor. Tamam. Re, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi. Re, mi, fa, sol, fa, mi. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Bakın. Re, mi, fa, sol, fa, mi. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Böyle yapın arar. Re, mi, fa, sol, fa, mi. Mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi, re. Re, mi, re, do. Do, re, do, si. Si, do, re, mi, re, do. Do, re, do, si, si, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la. Notalar karışık oluyor. Sizler de böyle biraz e, uğraşmanız gerekiyor. Ben oldukça karıştırıyorum bazı çalışmaları. Re, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si. Si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la. La, si, do, re, do, si, si, do, si, la, si, la. La, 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 sol, la. Re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, fa. Re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si. Si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la. La, si, do, re, do, si, si, do, si, la, la. La, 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 sol, la. Ben böyle çıkardım. Sizler de nasıl yaparsınız bilmiyorum. Böyle uğraşa uğraşa yapın. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz. Şöyle ritmi biraz yavaşlatıp çalayım. Bayağı bir karışık oluyor. bir, iki, üç, dört. Biraz hızlandıracağım. Görün.
Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, si, do, si, la, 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 sol, la, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, si, do, si, la, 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 sol, la. Böyle yazın. E, notalarını da yazıp paylaşacağım yine. Onu da yazıp paylaşabildiğim kadar. İstek çalışmalarınız var. Onları da yerine getirmeye çalışacağım. Tabii çıkarabildiğim kadar çıkarıp paylaşıyorum. Umarım e, size faydam oluyordur. Elimden gelse en iyisini yapmaya çalışırım ama becerebildiğim kadarını becerip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de daha iyisini yapmaya çalışın. Re, mi, fa, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Bakın. Re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, si, do, si, la, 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 sol, la. Re, mi, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, re, mi, re, do, do, re, do, si, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, la, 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 sol, la. Ben la kara çalıyorum. Siz hangi kara çalıyorsunuz bilmiyorum. Oradan da böyle el hareketleriyle görerekten de diğer e, makamlarda, makam demişim, diğer kararlardan da kendi başınıza çalmaya çalışın bir şekilde. Hepsi olur. Sadece hareketleri takip ederseniz olur. E, Si'ye koma veriyorum. Bir de e, fa diyeze koma veriyorum ben. La kararda ben bu şekilde öğrendim. Sizler de nasıl öğrendiyseniz o şekilde çalabilirsiniz buradan bakarak yavaş yavaş. Bir kez daha çalayım şunu ritimle beraber. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Böyle burada metronom denilen bir şey var. Buna uymanız gerekiyor. Yoksa hepsi bir tarafa karışıp gidiyor. Burada da ışık işaretiyle göstermişler. Kırmızı, yeşil, yeşilli. Onları da notalar kısmında gösterdim. Yine notalar kısmında göstermem gereken yerler varsa tekrardan da göstermeye çalışırım. Saatimiz kaç dedi bu ara? Orada saatimiz saatimiz göstermiyor. Böyle zamanla da daha iyisini yaparsınız. Direkt yapmaya çalışmayın. Zaten direkt olmuyor. Ağır ağır birkaç yerini çağırırsanız diğer yerlerinde kendiniz yapmış olursunuz. Şarkıya kim söylemiş dinleyin. Dinleye dinleye de böyle yapın. Re mi re mi fa sol fa mi mi fa mi re re mi re do. Bakın. Re mi fa sol fa mi mi fa mi re re mi re do do re mi fa mi re re mi re do do re do si si do re mi re do do re do si si do si la la si do re do si la. Re mi fa sol fa mi mi fa mi re re mi re do do re mi fa mi re re mi re do do re do si si do re mi re do do re do si si do si la la si do re do si la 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 sol la. Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Umarım faydam vardır. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Kanalıma yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizlerin de bana destek vermesini isterim. Tabii bazı çalışmalarımızda telif oluyor. O yüzden bazı çalışmalarımıza yer veremiyoruz. Kaldırmamızı istiyorlar. Onlara da kusura bakmayın. Onları da özelden size WhatsApp'tan gönderebilirim dilerseniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.